Tutmaya çalış, yakalamaya çalış topları. Elinden yakalamaya çalış. Aferin. Şimdi Mikail şeye ver. Burak'a, Efe'ye ver. Evet Efe, sen vuruyorsun. Evet. Bir tane daha Mikail, Efe. Evet şimdi vur oğlum, vur. Evet şimdi Efe sen de. Devam oğlum. Mikail sen de. Mikail. Mikail sen de. Sırayla. Açılma Burak, o kadar çok açılma. Daha yavaş Burak, biraz daha yavaş.